Dayım seni niye çağırmış? Derdin neymiş?
Dün neredeydiniz dedi. Ben de işler var dedim abi.
Ne dedi?
Bir şey demedi. Zaten onu sormak için çağırmamış.
Neyi sormak için çağırmış oğlum? Söylesene. Ağzında eveleyip durma.
Boş ver abi, sen takma şimdi bunları.
İyi, ben her türlü öğrenirim zaten, sıkıntı yok. Sen git şu Yusuf'un yanına da boş bırakma herif.
Tamam abi.
Hayırdır doktor? Nereye?
Biraz işim vardı. Eğer sen de müs...
Selam.
Selam.
Sen ne zaman geldin?
Çok olmadı. Aslı sana dün gece için teşekkür etmek istiyorum. Sağ ol. Özge'yi hastaneye getirmişsin. Çok mutlu oldu.
Rica ederim.
Onun sayesinde iyileştim. Yani eve dönme gücü buldum. Senin sayende aslında. Sağ ol.
Daha iyi olursun umarım.
Biraz konuşabilir miyiz?
Ne konuşacaksın?
Ee, ileride konuşalım istersen.
Söyle, ne konuşacaksan burada konuş.
Ben müsaadenizi isteyeyim.
Özge ile ilgili doğal olarak.
Aslı. Yani Vildan gelince.
Önemli bir şey değil.
Doktor, canımı sıkıyorsun bak.
Umurumda değil.
Bana pek öyle gelmiyor.
Peşimde dolanıyorsun bir şeyler konuşacağız diye derdin ne?
Derdim yok. Ama ortada bir mesele var. Sen de bunu yok saymazsan çok iyi edersin.
Ben istediğimi yaparım, duydun mu beni?
Maalesef o kadar kolay değil. Ne senin özel durumundan ne de benden daha önemli değil Özge'nin mutluluğu. O çok hassas bir çocuk.
Sen onun annesi değil misin? Önce aklına başına topla bakayım sen. Hastaneye neden kalktığında ortada.
Hmm. Sen benim yaşadıklarımı kolay zannediyorsun değil mi? Otele Aslı geldi. Bin defa sordu ne oluyor ne oluyor diye. Sen bir taraftan baskı yapıyorsun hiçbir şey söyleme diye. O gidiyor Cüneyt geliyor para istiyor Allah'ın cezası. Ben ne yapayım? Ne yapayım? Senden tek bir şey istiyorum. Özge konusunda hassas olman lütfen. Hani sorumluluklarını bilecektin?
Özge'nin güvenliğine bakarım o kadar. Başka da bir şeye bakmam. Benim bir tane ailem var Vildan. Aslı'yla bebeğimiz.
Tamam biliyorum.
Ee,
Aslı'yla bebeğiniz senin için çok önemli. Tamam. Peki neden o zaman bana söyleme dediğin şeyi gittin kendi ağzınla anlattın Aslı'ya?
sana mı soracağım?
Ben sana söyleyeyim. Vicdanını rahatlatmak istedin değil mi? Söyledin, bitti gitti. Ya bebeğe bir şey olsaydı? O zaman ne olacaktı?
Kes sesini.
Ha?
Duydun mu?
Ne olacaktı o zaman?
Kes sesini kes!
Tamam tamam çok özür dilerim. Özür dilerim tamam bırak. Bırak kolumu.
Ferhat abi yapma.
Tamam Özgeciğim korkma. Korkma Özgeciğim tamam. Yok bir şey canım. Bravo. Korkma Özgeciğim korkma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.